Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Kasım amcanın yanına geldim. Uzun zamandır görüşmüyoruz.
Tabii doğrudur.
Fırsatım olmuyor.
Aha.
Kasım amcanın koyunlarını aşılayacağız.
Evet.
Yardıma geldik Kasım amcaya.
Aha.
Kasım amca, durumun nasıl senin?
Valla durum biraz iyidir. Saman boğadır. Da biraz da şey yapıyorum ben. Yonca monca bahçeye bırakıyorum.
Bahçeye götürüyorsun.
Hiçbir şey yok ya. Zaten daha akşam saman veriyorum.
Akşam da saman veriyorsun. İdare eder.
İyi idare ediyorum.
Evet, şimdi koyunlara aşı yapalım.
Koyunlara aşı yapacağım.
Evet.
Bir aşı daha kaldı. Biraz o.
Evet, Kasım amcanın ahırı. Kasım amca, bunu ne zaman yaptın?
Bunu 5 tane, 3 tane. Tam 3 tane.
3 tane. Kasım amca bir de kendi bir yer yapmış koyunları yanında kalmak için.
Bir de ev yapmışım. Küçük ev.
Evet.
Biraz da çobanlık ev.
Evet.
İdare ediyorum. Kimse...
Evet arkadaşlar, bu veba hastalığı koyunları ishal ediyor. Bir de ağzını yara yapıyor. Ölümcül bir hastalık. Biz de bu aşıyı yapıyoruz, önlüyoruz. Biz de yarın yapacağız. Kasım amca da bize yardıma gelecek.
Aha. Belki gelirim, belki gelmem.
Ha, Kasım bilir ama.
Evet.
O da Allah biliyor.
Ha, onu Allah bilir.
Aşı böyle.
Avle koyun ne yapıyor? Avle koyun.
Abdullah amca.
Ha.
O da hiç gözükmüyor.
Gözükmüyor.
O melek bir de.
Aha, melek. Tamam, nemo da, abi nemo.
Ha, melek.
Abi nemo.
O.
Biri kim o var şey? Biri
Yarına bir şey için. Mesela bir aşı otomatik ete.
Arvan.
Mesela belki mol bir şey. Bir hava tönne onu Mesela
Yok, biri haber har. Tutun bu.
Berde.
Tam yok kalkas.
Mesela otomatik yine belki adam mol Ne kelime. O de.
Yok kalkas.
Arkadaşlar ben.
Bir haber ben çar.
Biz ben Acele etme Kasım Ağa.
No, no, ben acele.
Acele etme. Kasım Ağa'nın sigarası mal bu.
Yok yok. Kapitaldır.
<laughs> Evet, bunu ben.
Deli kız. Ben.
Ben yok. O işte seri seri seri. İşte seri seri seri. O de.
Kasım amca hem koyun aşılıyor hem sigara içiyor.
Eyvallah. Ne yapacağım?
Kasım amcanın koyunları çok akıllı. Kendisi geliyorlar.
Ya ben akıllıyım.
Sana sahibine benzemişler.
Aha. Oo.
Kasım amca, senin ne kadar keçin var?
Keçim 12 tane var.
Hiç yaramazlık yapmıyorlar mı?
Yok, hiç yaramazlık yok. Bir tane vardı, o da yaramazdı.
Bizimkiler yaramaz, ağaçları yiyorlar. Bunlar yemiyor.
Koyunumuz akıllıdır. Biz fakirdik, koyunumuz fakirdir.
<laughs>
Doğru ya. Ha.
Beşi, beşi, beşi.
Beşi, beşi, gözele koska ham. Yürü ya.
Kasım amca, bunun ismi nedir bu gıdık?
Bunun ismi Tayyip.
Akıllı oldu, akıllı oldu.
Aa, dur, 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 dur.
Evet, koyunların aşısını bitirdik.
O başka olur.
Kasım amca, sen çiftliğin adı ne olsun?
Nasıl?
Çiftlik, burası çiftlik. Sen kendine bir çiftlik yaptın.
Zaman gelir ha, ben koyun satacağım. Bu inekleri alacağım. Burada çiftlik yapacağım.
Koyunlar iyi değil mi?
İyidir. Koyunlar en güzel koyundur ama ucuzdur. Para etmiyor bu sene.
Ucuzdur.
Her şey pahalıdır.
İnek daha pahalı diyor.
İnek daha pahalıdır. Zaman gelir ha. İnek düşer. Koyun para eder. O zaman Aha.
O zaman da koyunu alacaksın. Kafayı çalıştırıyor.
Tabii babam çalışıyorum ama.
Kasım kafası zehir gibidir.
Ha.
Evet, 3 sene önce burada hiçbir şey yoktu değil mi? Burası boş bir araziydi.
Ha, boştur. Zaten yeni yaptım. Hay! Woo! Hay! Böyle pişik.
Kasım Kasım kaytar.
Ha vallahi benim kaytardır ama huyumuz yok. Kimsemin yok. Ben tek adamım.
Sen eşin var, annen var burada.
Anam vardı, oğlu anam boş ver.
Niye?
Anam yaşlıydı, anam ne yapacağım?
Eşin var.
Ha?
Eşin var.
Eşim?
Evet.
Ha, sen eşimi gördüm ne halde düşmüş.
Çobanlık yapıyor, ne yapayım?
He.
Mecburdur, çobanlık yapıyoruz.
Ha. Kim o? Ne ara sıra gelmiyor bize yanıma?
Valla fırsat bulamıyorum. Koyunlar gelmiş. Koyunların yemini veriyorum.
No, no.
Artık sık sık geleceğim.
Ha?
Sık sık geleceğim artık.
Daha gel daha. Biz video çekiyoruz.
Tamam. Tamam.
Belki millet bize güle, güzel gülür.
Evet, millet seni özlemiş zaten.
Ha tabii.
Takipçiler hep seni özlemiş.
Aha. Evet.
Dedi Kasım amcayı videosunu çek.
Evet, tamam.
Tamam.
No. Az bir şey no mu? Bir araba da getireceğim sonra.
Az önce saman var mı sende?
Aha.
Bir samana bakalım.
Samanı bak.
Ne veriyorsun? Beyaz saman veriyor musun?
Şimdi beyaz saman veriyorum.
Yeşil saman.
Yok, her zaman var. Ha. İşte. Samanın budur. Biraz kes var, yeşil var, bir de beyaz saman var.
Beyaz saman. Beyaz samanı yeşil samana karıştır daha iyi olur.
Yok, ha, bu sene burada kalsın.
Aa.
Tam doğma, koyun doğma zamanı var.
Ha. Şimdi yeşil saman bağlıdır ya.
Hı-hı. Bağlıdır 5 milyar. Yani beyaz zaten 2 milyar 500.
Beyaz saman. Koyun doğumunda vereceksin yeşil samanı.
Aha, aha.
Evet. Kasım amcanın samanlığı bu da.
Adam her zaman gelir. Adam sen de sen biliyorsun.
Geleceğim geleceğim. Kasım amca bunu satacağım mı bu koçu?
Aha.
Daha değil, tam değil.
Araba da hem var.
Tam değil. Yalnız bağlamış mısın?
Aha. No.
Tehlikelidir Kasim. Vallahi.
Bara yok kadar.
Vallahi tehlikelidir. Niye açık burada bırakmıyorsun?
Valla çok bırakmıyor.
Kasım amca satacak. Buna güzel bakıyor.
Yarın meydana götüreceğim.
Kaça gider sence?
Bu 3,5'a, 3,5'a, 4.
Valla 3,5, 3,5'ta gitsin.
3,5'a falan, 3,5'a gider.
3,5.
Aha.
Yaşlıdır ondan satıyorsun.
Yaşlı.
Yaşlı.
Aha. Hadi bir gayrı meydana bana güzel.
Evet.
Evet, bunlar da Kasım amcanın köpeği. Ben vermiştim küçükken bunları, ben Kasım amca verdim. Kasım amcanın köpekleri yoktu.
Yoktur. Bir tane eşek de aldım.
Eşek de aldın.
Aha.
Kasım amca eşekleri çok seviyor.
Valla Hamit parası veriyor sat.
<laughs> Evet, Kasım amcanın eşeği yoktu. Eksik olarak köpeği yoktu.
Ha valla. Hı hı.
Köpeği de verdim. Eşek de buldun.
Eşek de buldum.
Tamamdır.
Ha. İkinci karı getireceğim. Bir karı köyde kalır, bir de yaylaya çıkır. İnşallah.
İki tane kar getireceğim.
Ha, iki tane karı getireceğim.
Tabii. Diğer bu da dişidir.
Ha dişidir. Bir No no.
Bana saldırmaz değil mi köpek?
Bu yavru getirecekti. Yavru getirdi mi?
Ya getirdi attım.
Dağıttın.
Aha.
Evet. Bu yavru getirmiş, ondan zayıflamış ya.
Aha.
Bunlar çok iyiler. Kurtlara falan çok fena gidiyorlar yayladayken.
Ya çok zamandır.
Evet. Gel evine gidelim. Bu da Kasım amcanın evi.
Tamam. Bir de bu arası dili çektim. Aa, bir küçük ev yapmışım. Tek kalıyorum.
Evet, Kasım amcanın evi.
Aa,
Kapıyı aç.
kapıyı açıyorum. Açıyorum ha.
Aç. <laughs>
Görüyorsun.
Aç.
Açtım.
O bu da iç.
Kasım amcanın küçük evi.
Ha, küçük ev yaptım.
Soba da yakmış.
Çobanlık evi.
İnşallah bir devre de yapar yanında gelecek yıl.
Zaman gelir.
Zaman gelince Kasım amca geçen sene
El lambayı.
Ne anası sesi gelir, ne karı sesi gelir.
bir tane çadır yapmıştı. Tek
Sessiz oturuyorum.
Burada yalnızsın değil mi?
Ha, çayını içiyorum, yemeği yapıyorum.
İyi tamam. Kendin yapıyorsun.
Ha, kendi yapıyorum.
rahat kafa. Kafan rahat yani.
Geçen yıl çadırdaydın zaten.
Ha, sen sana ben çadırdaydım.
Bir yıl ev yaptın.
Çadır çok soğuktu.
Soğuk değildir oğlum, normaldir.
Nasıl oldu sağ ol.
Bu sene de burayı yaptın. Evet, çok iyi.
Ha.
Evet, Kasım amcayla birlikte çayımızı da içtik.
Afiyet olsun. Yardım bana yardım verdi. Koyunlarımızla aşı yaptık. Allah razı olsun. Hamide abi de.
Teşekkür ederim.
Senin de
Sağ ol, teşekkür ederim.
çayımızı içtik. O sohbet yaptık.
Evet, güzel bir sohbet ettik.
Daha kalkıyorsun gidiyorsun da.
Evet, artık gideceğiz.
Ha,
Yarın koyunlarımızı aşılayacağız. Seni bekliyoruz.
yarın seni bekliyorum. Tamam, ben geleceğim.
Evet. Evet arkadaşlar, Kasım amcayla çayımızı içtik.
Hadi peki bugün tamam. Afiyet olsun.
Burası çok sıcak. Sobayı yakmış Kasım amca.
Ya. Allah razı olsun sizin de. Geldi bize koyunlarımızla aşı yaptılar.
Evet, yardım ettik.
Yardım etti. Onlar çok razı olsun. Allah razı olsun.
Evet, takipçilere ne demek istiyorsun? Selamı söyle.
Takipçilerimiz hep selam söyle.
Kanalıma abone olsunlar.
Abone olsun, abone olsun.
Tamam, bir sonraki video görüşmek üzere arkadaşlar.